Counter Strike'dan gizli bir şekilde kaldırılan resmi 2 oyun modu. İlk olarak 99'lu yılların başlarında Counter Strike Beta'nın bitmesine yaklaştıkça oyuna yeni bir mod olan Vietnam modu eklemeyi düşünüyordu Valve. Valve'ın oyuna getirmek istediği modda farklı silahlar, farklı mapler, farklı sesler, hatta farklı karakterler dahi bulunuyordu. Oyun daha çok Battlefield'a benziyordu. Gaben de bu durumun farkında olacak ki CS'ye bir mod olarak eklemek yerine bu modu geliştirip bir oyun olarak çıkarmak istedi ve 2003 yılında Day of Defeat tanıtıldı. Oyun başlarda oyuncular tarafından çok sevilmişti fakat gelişimine devam edemedi ve yavaş yavaş oyuncu kaybetmeye başladı ve tarihin tozlu raflarında yerini aldı. İkinci olarak CS Beta döneminde bulunan 3 resmi oyun modu bulunuyordu. Bu oyun modlarından ilki bomba imha modu, ikincisi rehine kurtarma ve üçüncüsü de kaçış moduydu. Kaçış modunu oynarsanız eğer CT takımının T takımını öldürmeye çalıştığını veya süre dolana kadar varış noktasına ulaştırmamaya çalıştığını göreceksiniz. T takımı ise varış noktasına süre dolana kadar ulaşmaya çalışıyordu ve en az 3 kişi olması gerekiyordu. Kaçış modunun CS Beta'da 3 resmi haritası bulunuyordu. İlki Jail, ikincisi Frantic, üçüncüsü de Trinity'ydi. Fakat bu oyun modu CS Beta'nın bitmesiyle birlikte kesik yedi ve bir daha asla gözükmedi.